Yarak gibi olmuş bir daha a, a, Yaman Koper. Siktir.
Sen salak mısın?
Evet.
Mal.
Evet. Belki de salağım. Ne diyeceksin? Salağım. Belki de malım. belki de malım.
Benim benim Bir dakika, benim ağladığım, benim ağladığım küstüğüm bir durum yok kanka.
belki de salağım. belki de şu an salaklık yapıyorum.
Money now. Now give me my money now. No, no, you see now.
Helal lan Speed. Helal lan sana.
Why are you still here? Go away.
Bize kimse, her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı. Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapamadık. Yapamadık, yapamadık biz de. Ne o, ne olmuş yani, yapamadık bu sefer de işte.
Tecrübelendik.
Vallahi kimse de bugün kusura bakmasın.
Küçük dişinde ne yaptı bu? Ama büyük dişi de var değil mi?
Ferit'ten daha iyiyim. Hem teknik, hem fiziksel, hem mental, hem zihensel. Her açıdan. Teşekkürler abi. Alalım abi. Gel. Yerime geç. Gel otur. Ali Temir yirmi dördüncü ayın kutlu olsun abi. Çok teşekkürler. Evet, Türkçe'de biraz sıkıntısı var.
Var tabii.
Anasını sikmiş var.
Did you do something different to your hair?
Yeah, I did. I got it cut. Thanks for noticing.
Can I feel it?
Sure.
Kazan dibi mi bu? Arkadaşlar peki kazan dibi yiyince dibi kazanmış oluyor muyuz?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Saygılı ol.
B T R ya.
Kariyer yap bak Jurox'um, kilo ver. Tarzını düzelt. Cool'dur. Saçını boy. Ve sonuç.
Helal olsun lan sana.
Helal olsun lan.
<laughs>
Ortada düşman var. Gözden uzak. Onları çekiyorum.
Ya of.
Görüş kapanıyor.
Kıyamam.
Abi havaya bakıyorsun.
Ben mi? Uyuma pozisyonuna geçsin ona.
Mermiler seksin.
Ayıp
Bu alemi teksin be abi.
Hadi oradan be.
Nere?
Eve.
Bekle. Bir ısmarlıyorum gel.
Ismarlıyor mu?
Oğlum ne olmuş lan elemana? Oha, Jeff Hardy değil mi o?
No, it's my room.
It's my house.
And go clean it.
thirty seconds left.
Elektrik arkası var.
Masamın yanındaki kasanın anasının
What soccer football team do you support?
Cristiano Ronaldo, Suey. Simple as that, bro. Suey.
Assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu...
When you die, you get stats that pop up. Oh, nice. Oh, not too bad. Oh, man.
Bak gerçekten diyorum, benim sesim eğitim alsa Türkiye top üçe girer.
Tutuldum tutuldum ben sana Allah. In your head, in your head, zombie, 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 hey, hey, what's in Bu benim öyküm birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı.
Troll troll, bunlar hep troll.
Ya. Mak. Sikeyim. Süzgeç. Süzgeç. Beyler menemen yiyen var mı menemen? Menemen. Kıs.
Ananı sikeyim.
Çocuk çok iyi yapmış.
Tamam oğlum yeter, kalk siktir oğlum.
Ah siktir oğlum, o ne, yer yarıldı amına koyayım. Portal açıldı yere.
Kemalettin abim Bebek sahilde işini gördü. Senin o gülüşünü sikerim Jirox'a. Amına kodum. Allah Allah.
Hiç beklemiyordum kanka, özür dilerim.
Ruh sömürmekti sanıyorum bu maçın teması genel olarak.
Zaytgat ya. Ananı sikeyim. Baran Şen yirminci ayın kutlu olsun.
Güzel beğendim. Şura iyi onlar amına koyayım. Geç uyutmadılar orospu. Ya şah tut, şah tut, şah tut, şah tut onları tut. Ya tut, tut. Lan beni değil orospu.
<laughs>
What the fuck was that?
Hello, hello, hello.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Az siktir, az siktir. Geliyor, geliyor. Bundan.
Wow.
Philosophy, like a movie, I play the part. I'm a boss bitch, shining like a star. There was no one else to satisfy, 'cause I'm good with me, myself, and I. And I try to make a little room.
I'm tired of being home alone. Used to have a girl again, but I want you to stay. I want you to stay.
I don't really got no tights. I just wanna fuck all night.
Yeah, yeah.
Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Sempatik güzel.